Milli ara öncesinde Süper Lig'de 8 hafta tamamlandı. Bu süreçte en fazla kilit pas yollayan kanat oyuncuları ise şu şekilde sıralandı: toplam, Ben Ouanes 9, Yunus Akgün 7, Anthony Musaba 7, Aaron Opoku 7, Leroy Sané 6, Oleksandr Zubkov 6, Miguel Cardoso 6. 9 pasla zirvede bulunan Kasımpaşalı Ben Ouanes, 1 gol ve 4 asiste ulaştı, 8 maçta. İkinci basamaktaki Yunus Akgün ise 7 karşılaşmada 2 gol ve 1 asistle mücadele etti. Sané dikkat çekti. Yaptığı top kayıplarıyla eleştirilen Leroy Sané, son maçlarda yedek bırakılmıştı. Galatasaray'a hala uyum sağlayamadığı konuşulan Alman yıldızın 6 kilit pasa ulaşması ise dikkat çekti. 29 yaşındaki futbolcu, 4-0 kazanılan Kayserispor maçında bir gol ve bir asiste imza attı. Ayrıca 3-1 kazanılan Konyaspor mücadelesinde de bir asisti var. Fenerbahçe ve Beşiktaş yok listede. Fenerbahçe ve Beşiktaş'tan hiçbir futbolcunun bulunmaması da ilginçti. Uzun süre kanat eksikliği sebebiyle eleştirilen Beşiktaş, birçok önemli ismi kadrosuna katmıştı. Fenerbahçe de bu bölgede ciddi rakamlar harcadı. Fakat kilit pas anlamında geride kaldılar.